New Gaming TR'e hoş geldiniz. Hello guys, welcome to New Gaming TR. Birazcık İngilizce konuşacağım arkadaşlar. Çünkü yabancı arkadaşlarım da izliyor. Ama daha çok Türkçe konuşacağım. Evet arkadaşlar, bu uygulamanın ismi Card Royale. Evet, yes guys, now we will make a card and its name is Card Royale. You can search in Google Play and you can download it. I don't know if there is in iOS, but I think. Şimdi efsanevi olacak. Ve şimdi videoyu durdurayım arkadaşlar. Yes guys, this is our card. And şişko adam. Its name is Fat Man. Ve hit point. Canı bayağı bir olsun arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Bir diyeceğim. Evet, bayağı bir canı var. Bayağı bir hasarı da var. Target. Her şeye ateş edebiliyor arkadaşlar bizim adamımız. İngilizce yazıp Türkçe konuşuyorum. 9 3 9 3 9 3 9 3 olsun. Nedenini bilmiyorum. Damage per second 999. Speed. Evet arkadaşlar, yazdım ki sen onu görmeden ölürsün. Speed very slow, yani çok yavaş arkadaşlar bu. O kadar şişko. Load time 0.0. Şimdi buraya ne yazalım? I, I. Arkadaşlar, arenadaki her şeyi yiyor bu. Yani çok garip bir adam. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bu şu anda bizim kartımız. Yes guys, this is our card and if you want to make card, you can download Card Royale. Evet arkadaşlar, kartımız böyle. Bayağı güçlü bir adam. Gördüğünüz gibi burun deliklerini. Evet arkadaşlar, Card Royale diye bir uygulama. İstiyorsanız siz de yükleyip kendi kartlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için araştırdım ve bu uygulamayı buldum arkadaşlar. Yoksa montajla falan da yapabilirim ama sizin daha kolay anlamanız için böyle bir uygulama var mı diye aradım arkadaşlar. Bunun için bir like bekliyorum. Abone olarak da yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yeni şeylerden de. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın. Hoşça kalın.